Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu pony'yi tanıştıracağım. Bunun adı Songbird Serenade. Arkadaşlar ilk defa bugün bu pony'yi aldım ve bugün sizlere tanıtacağım. Şimdi hemen açalım bakalım nasıl bir pony'ymiş. Şöyle açtım. Şunu da çıkartalım. İşte arkadaşlar böyle bir ponimiz. Bunun tokası da böyle. Saçları önden kısa ve bunun kanatları açılıp yani çıkıp şey yapabiliyor. Bunu size üstünü de göstereyim arkadaşlar. Şöyle çıkartalım. Evet. Böyle arkadaşlar. Üstü var. Hem çıkartıp böyle oluyor. Kanatsız bir pony oluyor. Böyle kanatlarını takıp şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu poniyi çok beğendim. Bir de içinden şu kağıda da bakalım ne varmış. Hemen açalım şöyle kağıdımızı da. Acaba neler var içinde? Şöyle açalım. Acaba çok değişik bir poniler görüyorum. Evet arkadaşlar görüyorsunuz içinden de böyle poniler çıktı. Gerçekten çok güzeller. Büyük Pinkie Pie çıktı. Bunun böyle evi var. Arkasını da göstereyim hemen size. Arkadaşlar Prenses Celestia, Luna falan var arkadaşlar bunun içinde. Burada da büyük bir şato görüyorsunuz. Bunun sahibini bilmiyorum ama çok gerçekten bu şato çok güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar burada böyle poniler var. Şimdi bunu katlayalım. Şöyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ponimiz böyle. Gerçekten çok güzel bir pony. Saçlarına çok bayıldım. Bir de bunun işareti böyle. İlk defa böyle bir işaret görüyorum. O yüzden arkadaşlar çok beğendim bu poniyi. Ya üstünde çok bayıldım. Siyah renkli çok tatlı bir şey. Bugün videomuz bu kadardı. Bu poniyi beğendiyseniz yazabilirsiniz yorumlara. Herkese görüşürüz. Hoşçakalın.